Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben salı günündeyim arkadaşlar. Çalıştık, geldik. Sabah eksi yedi dereceydi. Ali Gießen'e gittik. Ee, ablasıyla birlikte arabayla Gießen'de on, eksi on dereceymiş. O kadar soğuk ki <laughs> bugün gerçekten rekor üstüne rekor kırıyoruz Almanya'da. Yani en azından bizim bölgede. Ben bilmiyorum, hatırlamıyorum eksi on falan olmasını yani. Bayağı bir soğuk anlayacağınız. Öyle bitirdik bugünü. Yarın belli olmaz, dinlenir miyiz, dinlenmez miyiz derken böyle e, sezgilerim çok kuvvetlidir. Dinlenmeyeceğimizi <laughs> biliyordum. Ay, içimden geçti. Yani ne yalan söyleyeyim. Dedim çıkar bir şeyler ve çıktı. Yarın eğitimde olduğumuz için dinlence gününü değiştirdiler Perşembe'ye. Yani yarın çalışıyoruz. Perşembe günü dinleneceğiz inşallah. İnşallah. Başta gördüğünüz görüntüler. Hemen anlatayım. Ben tarif vermesini pek beceremiyorum. Beceremediğim için vermiyorum arkadaşlar. Böyle ufak ufak göster, yani gösteriyorum ki siz <laughs> kendi kafanıza göre yapın diye. Badem unu, işte o ezik badem. Badem unu değil o da. Ezilmiş badem, yumurta, süt, birazcık karbonat ve tuz koydum. Krep yapacak. Yani krep tipi bir şey yapmak istedim. Kalın olsun istedim. Üzerine hmm, kaşar, salam, ne bileyim lütfense sürer. Böyle pizza gibi bir şey yapmak istedim. Yani onun daha devamı gelecekti. Ama gelemedi. Bir dakika geliyorum. Göstereyim şunları. Ama sonra hamburger eti olduğunu hatırlayarak hamburger ağır bastı. İki tane de minicik şu kreplerden minicik yapıp hamburger ekmeği yerine onu kullanarak bir güzel <laughs> karnımı <coughs> ay kusura bakmayın doyurdum.
Bundan da böyle büyük iki tane kaldı. Bunları da yarın pizza yapacağım. Şimdi hamburger bugün ağır bastı. Ay bir güzel yedim böyle. Nasıl bir... <laughs> Ay anlatamam. Şimdi tatlımı yiyorum. Bu da sadece muz, yulaf ve kakao. Toz kakao koydum içine. Yani hiç bir şeker falan yok. Bir kahve yaptım. Dedim yanına böyle tatlı çikolata. Bunu dondursam çikolata gibi olabilir belki. Hani buz kalıplarına koyarak dondursam. Yani diyetteyiz diye kim demiş hamburger çikolatayı yemeyiz diye. <laughs> Böyle tıka basa yiyorum. Anlayacağınız ve bugün tek öğün. Tek öğün olduğu için dayanamadım. Saat üçe yirmi var. Saat üçte kapatacağım bugün. Yani erken başladım. Ne yapayım? Yavaş yavaş yiyoruz ya. Dayanamadım. Sabah hiçbir şey yemedim. O iki yumurta yok. on gün boyunca tek öğün devam. Bana kolay gelsin değil mi? Aynen öyle. Vallahi. <laughs> Ama alışınca oluyor. Şimdi böyle bir iki öğün gibi yaptım ya. Bir vücut alıştı. İnşallah zorlanmayacağız. Ama bugün erken kapattım. Ne kadar erken o kadar iyi. Saat üçte kapatmadım daha. Kapatacağım. Daha yiyorum. Kalanını da yarına. Aklıma geldi, kakao koyayım içine. Hakikaten tohumu da koydum. Ne bileyim çok faydalıymış şöyle diyorlar. <coughs> Ben bugün çok soğuk su içtim. Kusura bakmayın. Ben yine hastalanacağım. Ama anlayıp dinleyinceye kadar böyle çok su içiyorum ve suyum ne o buzdolabı kısmında çalıştığımız için hep soğuk oluyor. Bugün bir tek öğün olduğu için bir abarttım ben o suyu. Hemen öksürmeye başladım. Olsun geçer. Hiçbir şey olmaz. Öyle. Ben de durumlar böyle. Hiçbir şey yapmadık. Artık turdan geldikten sonra yemek de yedim ya, böyle bir ağırlık çöktü üstüme. <laughs> Artık turdan geldikten sonra yaparım bir şeyler. Ama yarın evde olsaydık iyiydi. Olsun. Böyle de iyi. İki gün çalışmış olacağız. Değil mi? Böyle de iyi. İdare ediyoruz yani. Çok iş var da. Saat on ikide geldik. Hiç iş yok. Hafif. İşler hafif. Daha bir haftamız kaldı. Haftaya da çalışıyoruz. Haftaya işte eğitim olan hafta. Sonra ama yarından bir başka eğitim varmış. Ay bilmiyorum, bitmedi eğitimleri. Sonra izinliyiz bir hafta. Evde sıcacık evde oturacağız inşallah. Buz, buz ortalık buz. Kaç günden beri bugün ilk defa böyle bir oturdum. Bir oturdum kaldım ben. Ama burada balık var. Eşim kendine balık çıkarmış. Bulgar marketinden nasıl balıksa hiç sevmem. Tavasını hazırladım. Saat üç buçuk. <laughs> Ay daha var. Bugün büyük ihtimal ablamlayız. O yüzden ya, bekleyeceğiz beşe kadar ya da dört buçuğa kadar. Bakarız artık. Duruma göre değişir. Hava, havanın durumuna göre, derecelere göre. Oğlum geldi az önce. Okulun ilk yarısını bitirmiş.
E, test çok önemli bir teste girecekti. İşte sınav, sınav. Sınav var anne falan dedi. Ha, getirdi az önce sınavının belgesini. İki almış, iki. <laughs> Bulgaristan'da olsa iki en düşük puan. Ama burada öyle değil. Burada bir en yüksek, yani çok başarılı. İki güzel işte, başarılı. Ay dedim oğlum dedim tüm gece uyuyamadın sınavın var diye. <laughs> Nasıl iki al? Anne kolaymış o diyor. Aynı ben. Biliyor musunuz? Ay yapacaksın biliyorsun da böyle bir ya, bir sınav olur, bir şey olur seni bekler ya. Böyle hiç uyamam. Yolculuk yapacağım zaman falan. Ay mutlu olmuş. Kendi kendine gelmiş böyle bir kağıdı bana gösteriyor. Kaç yaşında olursalar olsunlar. <laughs> Çocuk işte. Annesine gelip sınav kağıdını getirmiş. Yavrum benim. Öyle oturuyorum ben hala. <laughs> Kalktım şu an. Şu an kalktım, tavayı çıkarayım dedim. Şimdi ben çıkarsam şimdi tava arar. <clears throat> Batırırlar ortalığı, dağıdarlar, dökerler. Böyle ben ileriye <laughs> hazırlayayım. Ay sildim süpürdüm sadece, başka hiçbir şey yapmam. Zaten yapılacak bir şey yok. Yani gerçekten alışverişi de bitirdik. Her şeyi bitirdim. Yarın çalıştığımız için bakalım. Aklımda sarmalar var. Yeterince çok güzel diyet yaptım bence. Bir tık pirinç de yesem bir şey olmaz. Aklımdan gitmiyor o sarmalar. Ve hayatımın yani yemeği olduğu için dolma ve sarma niye yapmıyorum biliyor musunuz aslında? Çok yerim. Yani ben o sarmayın ya da dolma ikisini de çok çok seviyorum. Yani en sevdiğim yemekler. Hele sarımsaklı yoğurtla falan. Allah'ım. <laughs> Neyse karnım tok. Ama abartırım. En sevdiğim şey ya, o yüzden yapmıyorum. Yoksa şimdiye kadar bir yüz kere yapmıştım onu. O bu bir hafta içinde. Ya aklımdan çıkmıyor. Ama yapacağız. Yapacağız. Kendimize cheat day yapalım. Böyle serbest bir gün oluyormuş. Ben hiç yapmadım hayatımda öyle bir şey. Çünkü bana yaramıyor. Ama yani ben onu bir serbest bıraktım, o bir daha serbest gidiyor bende. <laughs> O yüzden hiç bırakmıyorum. Ama tabii ekmeksiz bir şekilde abartsam da işte sarmayla abartmış olayım değil mi? Hani ekmekle çikolatayla abartmıyoruz sonuçta. Ay ne bileyim, yarın zaman bulabilirsem, çok yorgun olmazsak eğitimde olacağız da eğitim insanı daha fazla yoruyor arkadaşlar. Yani ben çalışmaya razıyım. Ama böyle oturup bir şey öğrenmek, bir şey dinlemek insanın uykusu geliyor. Yani ne bileyim beni daha fazla yoruyor. Böyle güç kuvvet bulabilirsem kendimde yarın yaparım ya da yarın akşama yaparım. Erken kalkma derdimiz yok perşembe. Öyle. <laughs> Ama yapacağım. Aklımdan bir çıksın. Onu yapacağım ben. Kendime diyorum ayrı bulgurla mı yapsam? Sonra ne anladım ben bu işten? Sarma dedim, böyle pirinçli kıymalı olur değil mi?
Biz çıktık. Gökyüzüne bakar mısınız? Pembe pembe. Ay gidelim bakalım, bugün Leylüş'laymışız. Mesaj attım. Birlikte miyiz diye. Malum saat beşe on var. Ay gökyüzü çok güzel görünüyor. Bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor ama. Muhteşem. Bufi! Nereye gidiyoruz kızım? Gezmeye. Evet, biz kızımla gezmeye gidiyoruz. Aa, çöpler çıkıyor. Plastikler. Unutmasak bari. Ama unutursak yarın erken çıkacağız beşte. Beşte de çıkarabiliriz. Leylüş'üm gaza gelmiş, diyet yapıyor. Kız benden mi gördün? <laughs> Ekmeksiz kuru.
Kimden göreceğim başka, sabah akşam diyet konuşuyorsun.
E ne yapacaksın? Zayıflamak lazım. Çok güzel bir şey. Hadi bakalım. Bu anlat bakalım ne yiyor şimdi? <laughs> Bak Allah aşkına.
All in one. Yani hepsi bir arada.
Kız o kuru fasulye mi?
Dolapta ne varsa.
E bu da mercimek.
Mercimek, kuru fasulye.
Hem mercimek hem kuru fasulye.
Dört parça et.
Dört parça sadece.
Lahana, zeyno lahanası. Bir de yoğurt.
Bu benim turşum. Ve yoğurt. Hadi bakalım afiyet olsun, çakalım da bekliyor. Ama fasulye ile mercimeği bir arada yiyeni ilk defa görüyorum. Sabah da bana kahvaltını göndermişsin. O videoyu da hemen şuraya ekliyorum.
Hmm.
Leylüş'ün kahvaltı tipi. Eniştemi de diyete koymuş. Komple ailece diyetteler. <laughs> Hadi iyi zayıflamalar.
Kahvaltı çok güzeldi.
Ekmeksiz değil mi?
Hı hı. Avokado salatası muhteşem.
Ben şöyle bir daldırayım mı?
Avokado salatasının eşliğinde, avokado salatası tabii ki Leyla'ya e, özel bir tarif. Leyla'nın özel bir tarifi. Hatay yumurtası. Oh,
Hmm.
mis gibi Hatay usulü yumurta yani.
Yanında
Yanında da Akdeniz mutfağın vazgeçilmez zeytinleri ve beyaz peynir.
Akdeniz mutfağı vazgeçilmezi ve bize afiyet olsun.
Hadi bize afiyet olsun. Eğer açsanız gelin buyurun.
Sen yaparsın da güzel olmaz mı? Buna bak. Bu da diyette.
Nein.
Çakalım sen de diyette. Her birimiz diyetteyiz.
Tut mir leid. Nein, nein.
Vallahi kapının önüne Noel ağacımızı koydum artık. Noel ağacı, yılbaşı ağacı, her ne ağacıysa on beşinde çıkıyormuş. Yarın sabah geçip alacaklar. Ben şurada birkaç tane gördüm ama. Neyse. Dur bakalım şimdi. Plastikler de çıkıyor. Çöpleri de çıkaralım. Akşamdan unuturuz vallahi.
Hı. Ş- ay. Şöyle. Geçen sefer büyüktü ağacımız, buraya koyamamıştım. Ne bileyim, arabalı çocuklar neler geçer diye. Ama bu olacak galiba şimdi burada. Ya da çöpün yanı başına koyayım. Yok, içime sinmedi. <laughs> Ulu orta içime sinmedi. Ay dur, yuvarlanma. Hadi bakalım. Akşamlık işimizi bitirdik. <laughs> Vallahi işsiz güçsüz. Tüm gün böyle. Gezdim, tozdum, yedim, içtim. Eğlendim. Yarın bakalım ne yapacağız. Hadi yarın görüşürüz. Çarşamba sabahından herkese günaydın. Sabahının köründen. <laughs> Ay çarptım. Kamerayı çarptım. Gidiyoruz çalışmaya. Eğitime daha doğrusu. Ama neyse, eğitim değiştir. Eğitim şarttır. Gidelim <laughs> eğitimimizi alalım. Bir an önce gelelim. Yarın evdeyiz. Hava buz. Mehmet ısıtıyor şimdi arabayı. Oy. Abo. Günaydın.
Günaydın.
Ay kemer.
Bugün evde olacaktık.
Değil mi? Ay Ali de evde. Böyle komple ailecek sıcacık evimizde oturacaktık. Ama işte maalesef. Oy olsun. Biz şimdi geliriz iki dakikada. Efendim. Ha. Yangın söndürmeye gidiyoruz arkadaşlar. Kaç saattir e, konuştular konuştular, eğitim verdiler. Şimdi yangın çıkarıp yangın söndüreceğiz. Eğitimimizi aldık, gidiyoruz eve. Mehmet'e dedim yangını söndürürken beni dedim videoya al dedim. O benim önümde. Önce o denedi, sonra <laughs> sıra bende. Ya diyor e, telefon elinde kalmış. Ne, ne çabuk söndürdün diyor bana. Dedim yanıyor yanıyor, ev yanıyor, öyle düşün. Adam ne dedi, çabuk söndür dedi. Ay çok başım ağrıdı. <laughs> Ay dinle dinle böyle. Neyse atlattık, bir de soğuk, bir de dışarıda. Ne ceket falan giydim de yine de soğuk. Çok soğuk havalarımız. Maşallah Almanya'ya eksi on beş mi veriyorlarmış? Ama bizim bölgeyi söylemediler. Oktan'ı dinledim akşam. Hemen başını dinledim. Acaba nerede o eksi on beş diye. Sen anlatıyorum Mehmet.
Niye?
Hani beni videoya alamadın.
Sen çok çabuk, ateş korktu senden, söndü hemen.
Ateş korktu benden.
Hemen söndü.
İnsan var düşün. Evin içinde ev yanıyor. Çabuk çabuk.
Evet tabii.
Ay aç bakayım, aç.
Bütün bütün kamerayı çakamadım.
Ya, telefonu bile cebinden çıkaramadı. O kadar hızlı söndürdüm. Allah'ım ya. Ay gidiyoruz dinlenmeye. Yarın evdeyiz. Ay sıcacık evimizden çıkmayacağız inşallah.
Ve saat, saat kaç ya? <laughs> Saat söyleyeceğim. Saati bilmiyorum. Saat üç. Erkenden yedim. O kadar acıktım ki. Bugün de tek öğün yapıyorum. Yani yapmaya çalışıyorum. Daha gün bitmedi. Ama yani pizzamı çekmeyi bile unuttum. O kadar o kadar açtım yani. Ama bildiğiniz işte dün yaptığım krepleri gösterdim ya. O kreplerin üzerine biraz lütenitsa, biraz salam, peynir. Tamam. O kadar. Kaşar peynir. Peynir dediğim kaşar peyniri. Şimdi herkes yedi içti. Benden gördüler. Ekmeğin üzerine lütenitsa süren ne dedi Ali. Ona da salam koydum. İşte peynir. <coughs> Erittik airfryer'de. Çünkü ben benimkileri de minik ya. Airfryer'de yaptım. Böyle sadece üzeri eriyene kadar. Zaten onlar bir krep haline gelmişti. Yani pişmiş. Çiğ değil. <laughs> Onlar da gördüm, Mehmet'le Ali'ye de yaptım. Bir güzel karınlarını doyurdular. Şimdi bulaşıkları toparlama zamanı. Bulaşık makinesini toparlayacağım da önce bir boşaltmam gerekiyor değil mi? Ah bu makine <laughs> neyi beğenmiyordu? En sevmediğim iş neydi? Alışverişi yerleştirmek, gitmek de, yapmak da, yapmayı da sevmiyorum. Yani mecburen gidiyorum. Ama yerleştirmeyi hiç sevmiyorum ve bulaşık makinesi. Diğer tüm işleri yani böyle günde on kere yapabilirim. on kere. Süpürmek gibi, silmek gibi böyle zevkle yapıyorum. Ama şu yani zoraki, zoraki yapıyorsun. Yapıyorsun, yapmıyorsun değil. Ama böyle aman yapayım bitsin kafasında. Ay eve gelir gelmez süpürdüm. Ben günde birkaç kere süpürüyorum. Ay ama Dila da yazmıştı. Bakın patili olan evde patiler varken hep süpürüyorum. Biliyorum diyorsunuz bana Zeynep otur falan dinlen. Ama olmuyor. Ben gerekirse yani on kere de süpürürüm. Yapacak bir şey yok. Yani sevdiğim için, baktığım için onu da çilesine katlanıyorsun işte bir şekilde. Bana çile gelmiyor da. Şu anda kalktım iş arıyorum kendime. Neden? Çünkü yemeği yedim, öyle bir uykum geldi, öyle bir uykum geldi ki size anlatamam. Yatarsam uyurum diye. Evet erken daha iki saatimiz var. Ama sonra çok geç oluyor. Akşam ben yine uyuyamadım. Saat on bir buçukta artık gitmişim büyük ihtimal ama son saate baktığımda on bir buçuktu ve zorlanıyor insan. Hele de tek öğün yaparken baya baya bir zorlanıyorum yani. Şunları böyle bir sıcak su akıttım. Bir dursunlar, bir yumuşasınlar diye. Of of. Her yerimiz şey oldu yine. Bulaşık.
Anlayacağınız öyle. Bugün de gittik, eğitimimizi aldık. Ay nasıl uykum geldi. Nasıl uykum geldi bir ara. Her yıl aynı eğitimler olur mu ya? Her, alıyoruz işte. Unutma diye. Tamam. Yangın çıkarsa kendimden önce herkesi çıkarmamız gerekiyor. Mehmet'le ikimiz. Gideceğiz, mavi yelekleri giyeceğiz. Yangın alarmı çalınca deponun boş olduğunu kontrol edeceğiz. Öyle çıkacağız. İkimizi yazmışlar ve şeyden, marketten vardı insanlar. Ha, marketlerde, Lidl marketinde çalışanlar e, gelmişti. İşte hangi sordu adam ama sen neredensin, sen hangi kasabadan falan diye böyle saydı onları. Of, Mehmet'e dedim koca lagayı ben çıkarınca bulunca o kadar büyük ki orası. Ben dedim büyük ihtimal böyle dumandan ölür giderim. <laughs> Allah korusun yangın olmasın da. Ama <laughs> ben nasıl çıkarayım koca lagayı? Herkesin aklı var, fikri var değil mi? Yani <laughs> niye bana o sorumluluğu veriyorlar? Duydun mu alarmı? At kendini dışarı. Her yer kapı. Allah'ım ya. Bakıyor bana. Ya diyor o sadece eğitim. Hani ne yapman gerektiğini bil diye falan. E, bilmiyor sanki. Yangın çıkınca ne yapılır arkadaşlar? Niye durduk biz yedi saat bugün orada? Yangın çıkınca hemen binayı terk ediyorsun. Öğrenecek ne var? Değil mi? Allah'ım ya. Öyle. Anlayacağınız bende durumlar böyle. Bir ocağı da ovalayacağım bir ara. Bir ara bekletiyorum. Neden? Çünkü yemek yapma ihtimali var. Kızım gelmedi daha. Dur bakalım onu yiyecek. Of of. Ben bugün o sarmaları saracağım. Ben bu akşam, şimdi yatıp uyusaydım bu akşam sarma sarardım ama bir şey, <coughs> kusura bakmayın. Turumuzu atalım da sonra geldikten sonra böyle rahat rahat tüm işim gücüm bitmiş bir şekilde hissediyorum kendimi turu attıktan sonra. Ben öyle hissediyorum ama bittiği falan yok. Sadece bana öyle geliyor. İşte o pufiyle olan sorumluluğumu da yerine getirmiş gibi. Belki ondan hani getirmişim ya, onu da bir gezdirdim. Herkesin içi rahat diyerekten kendimi rahatlatıyorum. Oh, bakalım sarmaları saracağız. O kadar soğuk ki sabahlıklıyım gördüğünüz gibi. Yumuşacık peluş olduğuna böyle ben onunla duruyorum. Gelir gelmez böyle giydim. Hiç çıkarmıyorum. Mehmet diyor o kadar değil dedim, çok soğuk. Çok. Yani o kadarı o kadarı yok. O kadar çok soğuk yani. Buz ortalık ya, buz. Bak sıcak suyu açıyorum. Hayır. Yandım. Ellerimi ısıtıyorum. Ben üşüttüm. Bir de öksürmeye başladım tekrardan. Ondan üşüttüm ben. Belli. Belli. Ben oturamadım arkadaşlar. Bir buçuk saat kaldı ama dedim Zeynep niye oturuyorsun? Sar sarmalarını öyle git. Ayırdım şimdi yaprakları. Böyle kalın şeyi olur ya. Ay ne denir ona? Şu, <laughs> şu kalınları da kestim.
Bir güzel sarayım şunları. Çölmeği aldım yanıma. <laughs> Şunu biraz yaprak döşedim altına. Ne olur ne olmaz diye. Bilemedim. Öyle yapılıyor ya tencerede yaparken. Biraz da şeye ayırdım. Hmm. Pirincinden. Etsiz olan. Üstüne şunları yaptıktan sonra, etli olan kısmını yaptıktan sonra üzerine bir sıra daha yaprak şey yapacağım. Ben böyle ufak ufak yapmıyorum. Yani sigara gibi yapmıyorum onu. Böyle incecik, kalın kalın. Vuruşum. İki tane yedin mi doy. <laughs> Ay, ay yarabbim. Ama öyle. Ne yapayım? Şey, ne diyecektim? Üzerine yaprak koyduktan sonra kızıma yapacağım. Üstüne artık e, suyuna da inşallah kıyması falan sinmez. Başlıyor burun kıvırmaya. Ama yapacak bir şey yok. Birlikte pişecekler. Aç olan yer. Ne yapayım şimdi? Bir de ayrı şeyimi pişireyim. Pişirebilirim de te- normal tencerede. Ama düdüklü fonksiyonu daha güzel oluyor bence. Bu ne kadar kocaman. Olsun. Kocaman olsun. Muska gibi saracaktım. Ama pek bunlar bizim lahanalar gibi değil. Öyle diyeyim bari. Bu çok büyük. Ay bıçağı alayım. Bunlar bir tık kalın lahana. Niye öyle bilmiyorum. Bizim köyde lahanalarımız böyle değil. Ben iç harcına salça koymuyorum arkadaşlar. Ne bileyim anneannem koymuyordu. Hiç görmedim öyle. Ama e, Türkiye'de konuluyor galiba. Yani Zeynep bu çok beyaz falan derseniz ay görünmüyor ama o sebepten dolayı alışkanlık. Ne bileyim böyle daha çok seviyorum. Ama yediğim var. Ablamın eltileri, görümcesi falan yapıyor ya. Yiyorum onlardan, aynı tat değil. Yani bizim yaptığımız gibi değil. Bizim yaptığımızın tadı bambaşka. Bizim yaptığımızı daha çok seviyorum. <laughs> Daha çok seviyorum. Onunla alışmışık. Bir güzel sarayım şunları. Ben onları başarabilirsem pişirebilirim çıkmadan inşallah. Yani biter. Tencereye aşağı koydum. Preze. Orada çalıştıracağım. Hem taşımak olmasın. Ne bileyim gittim şu çölmeğini aldım geldim. Orada dursun. Patlarsa da orada patlasın. Annem korkuyormuş ya düdüklüden. Patlıyor onlar diyor. Niye patlasın? Patlıyor yani. Patlayan da var da. Şöyle. Sonra üzerine zaten yapacağız ya salçalı su falan. Oradan salçayı alırız.
Benim bir yaprağımdan siz üç tane sarma çıkarırsınız. <laughs> Ama öyle. Doğruya doğru. Profesyonel sarma sarabilenler. Ben profesyonel olmadığım için ben de böyle. Biraz yaprak ziyanlığı yapıyor olabilirim. Yarım saat kaldı. Dayanamadım, tencereyi buraya getirdim. Gözümün önünde olsun dedim. Tabii o şimdi anca kaynıyor. Bir de başlayacak. Ben onu ayarladım kırk dakikaya. Malum biz olamayacağız. Ama olsun. Mehmet burada, Mehmet bakar. Fokur fokur kaynıyor bir şeyler. Hadi bakalım, yemeği de çıkardık aradan. Yani pişti sayılır. Artık benlik bir işi yok. Gelince düğmesine basıp havasını çıkarıyoruz, o kadar. Gidelim rahatla turumuzu atalım birazdan. Biz gezdik geldik. <laughs> Gelir gelmez attım kendimi. Buraya daha soyunmadım bile. Hemen şunun havasını çıkaralım. Bakalım bakalım ne olmuş. Çok merak ediyorum. Yemeyeceğiz ama olsun. Yarın ziyafet var. Böyle kaç tane yiyebilirsen. Hayalini kuruyorum daha şimdi. Kapağını açtım, kaynamaya devam ediyor. Ay, montumu da çıkaramadım. Bakar mısınız? Üsttekiler tabii kıymasız. Aferin, aferin bana. Ay nasıl mutluyum bir haftadır, ne şeydi ya. Sarma da sarma. <laughs> Değil mi, bitti. Ay çok şükür. Turumuzu da attık. Artık relax zamanı. Oh, yarın da evdeyiz. Ne mutlu bize. Bugünlük bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın sarmalarla görüşünceye dek hoşça kalın.